Daha da yüksek büyümelerle Türkiye artık elindeki engelleri bir birer kaldırıp
Dokumacı esnafı olarak mağduruz diyorlar.
dünyaya üretim yapma potansiyeli
Bize verilen sözlerin dikkate alınmasını bekliyoruz.
seferber ve bu dünyada sorun
Ciddi rakamlar ödedik. Esnaf şunu soruyor, biz Bursalılar olarak da tabii ki bu esnaf sanayi sitesinin yaşama geçmesini çok arzu ediyoruz Bursa bu anlamda. Çok yıllar geçse de örnek olmalı. Nasıl yaşama geçecek? Sizin projeniz nedir? Yani sizin Bursa'daki esnaftan da sorular gelmeye başladı. Ekranımıza da yansıdı değerli izleyenler. Şöyle bir tablo: Çataltepe Kestel Sanayi Sitesi projesi. Türkiye'nin
Sizce çözüm ne olabilir? Gözleminiz nedir Çataltepe konusunda? Buradan bir mesaj
bir proje, devasa bir proje. Bursa'nın gündeminde duruyor ve onlar kendilerini çok iyi ifade ediyorlar artık. Sorunumuz çözülecek mi? Sonuçta AK Parti İl Başkanlığı'nda bir görüşme oldu. Büyükşehir Belediye Başkanımız, İl Başkanımız ve Çataltepe'nin tarafları, BESOB, BESKOP ve Çataltepe mağdurları o görüşmedeydi. Yani esnafın burada talebi TOKİ yeniden bu çalışmayı devralsın ve biz artık hani buradaki dükkanlarımıza, ofislerimize kavuşalım.